Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel tavuklu bir yemek tarifi vereceğiz. yedi yüz elli gram tavuğun butundan kemiksiz, derisiz bir etimiz var. Etleri de küçük doğramadık. Şöyle iri iri doğradık. üç tane patates, iki havuç, bir soğan, iki diş sarımsak. Yarım yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı zeytinyağı. Sebzeleri hepsini bir seferden tavaya alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Kendi suyuyla sebzeleri birazcık pişiriyoruz. beş dakika sebzeleri pişirdik. Etleri ekliyoruz. on dakikadır etin suyuyla pişti. üç su bardağı su ekledik. Tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Yemeğimizin sosu için bir tane yumurta, bir limon, üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı un, bir limon suyu çırpıyoruz. Sıcak su sosumuza ekliyoruz. Sosu da ekliyoruz. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Biraz maydanoz. Ocağı kapattım. beş dakika dinlensin, serviste görüşelim. Evet, bir iki ufak dokunuş, gerçekten harika bir eser çıktı. Mükemmel bir lezzet. Sunum tabağımıza alalım. Kıvamı mükemmel. Şöyle kenardan bir tadına bakıyoruz. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel yemekler yaparsınız. Herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.